Merhaba arkadaşlar. Benim adım Havva. Şelale İlkokulu'nda okuyorum. 4. sınıf öğrencisiyim. Projede yer aldığım için çok mutluyum. Herkese başarılar diliyorum. Görüşürüz.
Merhaba, ben Muhammed Ali, Şelale İlkokulu'nda okuyorum. 4. sınıf öğrencisiyim. Projede yer aldığım için çok heyecanlıyım. Etkinlikleri merakla bekliyorum. Herkese başarılar diliyorum.
Merhaba, benim adım Harun Nisa. Şelale İlkokulu'nda okuyorum. 4A sınıf öğrencisiyim. Projeye katıldığım için çok mutluyum. Herkese başarılar diliyorum.
Selam, ben İbrahim. Şelale İlkokulu'nda okuyorum. 4. sınıf öğrencisiyim. Projede olduğum için herkese başarılar diliyorum.
Selam, ben Ayşegül. 4. sınıf öğrencisiyim. Şelale İlkokulu'nda okuyorum. Proje beni heyecanlandırıyor. Etkinlikleri merakla bekliyorum. Başarılar herkese.
Benim adım Şahin. 4. sınıf öğrencisiyim. Şelale İlkokulu'nda okuyorum. Projeye katıldığım için çok heyecanlıyım. Herkese başarılar dilerim.
Merhaba, ben Tuğla. Şelale İlkokulu'nda okuyorum. 4. sınıf öğrencisiyim. Projede olduğum için çok mutluyum. Diğer arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Görüşürüz.
Merhaba, ben Mustafa, Şelale İlkokulu'nda okuyorum. 4. sınıf öğrencisiyim. Projede olduğum için heyecanlıyım. Başarılar diliyorum.
Merhaba, ben Belinay. Şelale İlkokulu'nda okuyorum. 4A sınıf öğrencisiyim. Projede yer aldığım için çok mutluyum. Diğer arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Selam, ben Hüseyin. 4. sınıf öğrencisiyim. Şelale İlkokulu'nda okuyorum. Etkinlikleri merakla bekliyorum. Başarılar herkese.
Selam, ben Fatih Bura. 4. sınıf öğrencisiyim. Şelale İlkokulu'nda okuyorum. Proje beni heyecanlandırıyor. Etkinlikleri merakla bekliyorum. Başarılar herkese. Selam, ben Ensar. 4. sınıf öğrencisiyim. Şelale İlkokulu'nda okuyorum. Etkinlikleri merakla bekliyorum. Herkese başarılar dilerim.
Merhaba, benim adım Umut. Şelale İlkokulu'nda okuyorum. Projeye girdiğim için çok mutluyum. Herkese başarılar diliyorum.